Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeniden birlikteyiz. Biliyorsunuz dün yeni çıkan galerileri tanıtmıştık kendi araçlarıyla. Bugün de bir nokta otuz sekizde ne yenilikler gelmiş ve bir nokta otuz sekize nasıl geçilir beta'ya, onu anlatacağım arkadaşlar. Fazla vaktinizi de almadan. Şimdi dilerseniz ben sayfayı açtım zaten. İşte zaten geçen birkaç hafta önce biliyorsunuz Genoa Köprüsü geliştirilmesiyle ilgili bir yazı çıkarmıştı zaten S C S Software. İşte burada A T S'nin geçenlerde biliyorsunuz betası çıktı, bir otuz sekiz sürümü. bir otuz yedinin üstünden çok geçmeden bir otuz sekiz betası çıktı S C S tarafından. Bazı değişiklikler olmuş. İşte yollarda değişiklik yapmışlar. Kavşakları değiştirmişler. Ondan sonra yeni galeriler, garajlar eklendi. Bu da tabii ki iyi oldu. Sesle ilgili bir şey görmedim ben. Okudum sizden önce. Burada zaten hepsi yazıyor ne olduğu. S S A O diye bir özellik var. Bu gölgeyle işte dokularla ilgili özellik ama düşük sistemlerde maalesef sıkıntı yapabilir. Yani bin dokuz yüz seksene bin yirmi gibi oynayan arkadaşlar onlar için uygun ama diğer, yani bizim gibi diyelim artık. Bizim de fazla değil. Yani sekiz gigabayt, on altı gigabayt, dört gigabayt oynayanlar için. Onlar için de kapatmak daha mantıklı olacak. Çünkü F P S'den yiyor bu sefer, oyunda ağırlaşmalar meydana geliyor. Dilerseniz resimler var. Resimlere bir bakalım arkadaşlar şöyle. otuz üç tane resim var. Yani otuz, bir otuz sekiz beta. Şöyle bir başlayalım. Evet, dediğimiz gibi kavşaklarda düzenleme yapılmış. Yeni ağaçlandırma, şekiller falan yapılmış. Ve tabi Lille de düz-, yeniden düzenlenmiş. Zaten daha önce küçük bir güncelleme vardı aslında Lille'le ilgili. Bayağı bir detaylıydı. Şimdi devam edelim. İşte görüyorsunuz siz de yeni eklenen işte yollar, çimler daha böyle bir gerçekçi olmuş. Y-, e, yol dokuları aynı şekilde biraz daha özen verilmiş, görüyorsunuz. Evet, burada yeni güncellemeden kesitler zaten. Yani çimler, işte galeriler. Dün gerçi videosunu yayınlamıştık ama bugün de işte Volvo, Man Galerisi.
Devam ediyoruz. Mercedes zaten yani mükemmel olmuş. Favori diyebiliriz Mercedes. D A F tekrar Man galerisi burada. Renault, o da gerçekten güzel olmuş. Renault Truck olmuş artık. Evet, işte az önce dediğimiz S S A O şeklinde yeni grafik yaması demiştim. Gölgeleri ve dokuları geliştirmeye yarıyor. İşte görüyorsunuz. Bu şekilde. Burada ayarları gözüküyor. bin dokuz yüz seksene bin seksen oynayan arkadaşlar için ayar işte düşük ayarlanıp ultra dört yüz, yüzde dört yüz olacak. İşte görüyorsunuz yol ve araç gölgesi. Yani bu işlere yarıyor. Gölgelendirmeleri geliştirmişler. Yerdeki asfaltın duruşlarını, taşları işte görüyorsunuz burada. Bina dokularındaki gölgeleri işte görüyorsunuz. Bu farklı, bu farklı, eski hali yeni hali gibi görüyorsunuz işte. Burada daha da net oluyor. Mesela köprüde bu şekilde, özellikle beraber bu şekilde oldu. Yani bu tarz işlemleri yapmak için işte bina bu şekildeyken yeni şeyde böyle oluyor. Evet, araç işleri Renault. Burada da görüyorsunuz şu anda aydınlık, karanlık. Yani öncesi sonrası gibi. Evet, bu arada boyama kısmına yeni düzenleme gelmiş. Artık böyle bu şekilde kaydedebileceksiniz. Çeşitli renkler var, kodlu. O da güzel. Şöyle devam edelim. Yeni araçların gölgeleri ön planda. Yani tabii ki bunlar önemli şeyler aslında ama genelde yüksek çözünürlükte oynayan arkadaşlar için çok iyi. İşte aracın gölgesi, çimler burada da vurgulanmış. Burada aynı şekilde işte Volvo D L C ağaçlar ön tarafta, işte arabanın gölgesi. Bu arada e, Volvo ile ilgili yeni birkaç eklenti yapılmış. Şu ışıklar gibi vesaire. Tuning paketi eklenti yapılmış. Ve tabii ki ağır yük paketi İstanbul'dan Edirne'ye kadar gidebilecek artık. O da eklenmiş. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Zaten burada resimleri de bulabilirsiniz bütün ayarlarıyla beraber. Evet arkadaşlar, bir nokta otuz sekizde işte zaten burada Resita için Turku Mureş, İstanbul'dan Edirne'ye, Pleven Sofya'ya her yolculuk kendi zorluklar gibi vesaire. Burada G P S danışmanı ve Euro Truck Simulator özel ulaşım sayfası ücretsiz bir güncelleme olarak gelecektir demiş. Dil yenilendi, benzersiz kamyon bayilikleri, Karadeniz yolunda özel ulaşım yolları, Resita için Turku Mureş, İstanbul'dan Edirne'ye, Pleven Sofya'ya, araçlar otomatik şanzıman geliştirilmiş, vites değiştirme noktaları, adaptif modlar, X F Tuning paket için boyanabilir şasi kapakları, sabit direksiyon, Deep Zones ve işte dediğim gibi Volvo Tuning pakete yeni tuning parçalar eklendi gibi görsel gelişim, prosedürel ortam tıkanıklığı, S S A O demiştik. Rota danışmanı yeniden tasarlandı. Yön E T A'yı rota danışmanında ve dünya haritasında bir sonraki yol noktasına doğru gezinme. Tabi göz izleme ön ayarları. R G B Color Picker yeniden tasarlandı. Yani görsel şeyler, yollar işte vesaire gibi. R G B, S V ve Hex girişleri eklendi. Bu da işte temin araç boyama yerinde gördüğünüz şeyler hafızaya almak için. Önceden tasarlanmış renk ön ayarları. Sesle ilgili F-Mod iki sıfır bir sıfır bir güncellemesi, her kamyon için aynı korna sesleri. Motor kapalıyken geciktirici sesi düzeltin. A I trenler ve elektrikli araçlar için vites geçişleri hariç yeni tüm yeni eklenen keyfini çıkarın ama unutmayın bu sadece açık bir beta değil, istikrarlı bir kamu sürümü. Böylece hata, istikrarsızlık, kinkis vesaire işte yani düzenlemeler yapılmış. Evet arkadaşlar, bir otuz sekiz ile ilgili yeni eklenen, yani yeni gelen beta'da bu şekilde. Çünkü biliyorsunuz beta demek bir otuz sekizde bu sistem olacak demek. Onun haricinde şöyle yeni yaz indirimleri çıktı. İşte bu şekilde eğer D L C'leriniz eksikse ya da oyun almak istiyorsanız bence acele edebilirsiniz. Çünkü gerçekten çok uygun fiyatlar var. Evet, bir otuz sekize de nasıl geçebiliriz onu da hemen ben buradan size söyleyeyim. Sizde Public Beta yazmadığı için normal Euro Truck Simulator iki yazıyordur. Oraya sağ tıklayıp özellikler diyoruz. Özelliklerden betalara geliyoruz. Betalardan, yani sizde bir otuz yedi olduğu için Public Beta bir otuz sekizi tıklıyorsunuz. Buradan kapat diyorsunuz. O zaten buradan indirmeye başlayacak arkadaşlar. Sonra komple sistemi kapatıp tekrar başlatın. Zaten burada çıkacaktır. Ondan sonra başlatırken de dediğim gibi unutmayın, oyna deyip buradan direkt on biri işaretleyip oyna diyorsunuz arkadaşlar. Oyuna o şekilde giriyorsunuz. Yaklaşık bir buçuk gigabayt falan Bir dosya boyutu var. Evet, şimdilik bu kadar. Bu arada şunu da hatırlatma yapayım. İşte gördüğünüz gibi Take Off Flight Simulator artık e, seri olarak uçak da uçuracağız. Bunu da size şimdiden söyleyeyim. Çok güzel birkaç deneme yaptım. Gerçekten güzel, o da değişik bir simülatör, uçak simülatörü. Tabi arada değiş, değişik oyunlar da yapmak lazım. Dediğim gibi takipte kalın, abone olup destek olmayı unutmayın. Dediğim gibi yorumlarınızı açığım. Olumlu ya da olumsuz hiç fark etmez. Şimdiden beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yine soru ve görüşleriniz için videonun altına yorum kısmına yazabilirsiniz. Yeniden görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.